Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve de beni özlediniz mi? Yani özlediyseniz kusura bakmayın ama benim babam astsubay yani. Mecburuz arkadaşlar. Mecburuz dedim, ben mecburum. Oyuna taret gelmiş. Bu şey bu arada. Servo falan da gelmiş. Robot yaparız biz bununla da store. Param yok benim. Arkadaşlar bu arada hani anne babanız izin veriyorsa benim şu Secret Man'imi alabilir misiniz yani? Azıcık şey Minecoin'imi, Minecoin diyorum ya. Melon coin'imi artsın. Neyse arkadaşlar. Şöyle nereye geçsek? Waterfall. Neyse arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yani umarım iyisinizdir. Zaten videonun başında bunu söyledim. Niye tekrar söylüyorsam. Bir dakika ya. Şöyle yapsak olur bence. Taretler burada. Modüler taret. Healing turret. Rocket turret. Turret with knives. Blade trap. Frost protection. Servo. Servo. Servo çalışmıyor. Benzin deposu valve. Valve. Ne bu valve? Neci bu? He, şey arkadaşlar. Şey ya şu Vana. Adını unuttum ya. Neyse. Aa, ne eklenmiş? Bir dakika arkadaşlar, bunlara sonra bakarız da. Sağlık sekmesi bayağıdır boştu da. Fluid tank, oil can.
Şırınga makinesi. Su şeyi, he, can burada şey demek herhalde ya. Kavanoz. Juice bottle. Tomato juice. Kullanılmıyor. O bu ne iğnesi acaba? Merak ediyorum. Dragon Juice, Con Juice falan filan, tamam. Liquid duple. Klon makinesi mi bu? Klon makinesi ise hemen şöyle de bir dakika. Ne diyordu? Liquid duplicate. Liquid collector. Glass jar. Hey, anladım arkadaşlar. Şöyle bunun yo. Nasıl yapılıyor? He, tam. Şuradaki borunun içine koyacağız da ne koyacağız? Neyse arkadaşlar, videodan sonra araştırıyorum. Bir sürü şeyim var burada. Arkadaşlar size proje göstereyim. Ben robot yapmaya çalışıyordum bu oyunda. Proje o. Neden robot yapıyorum? Yabancılar da alsın diye şeyi. Benim şeylerimi. Şurada bir kol modelim var. Öyle arkadaşlar da nasıl bir canlandırma yapsak ki? Bu arada uzun süre sonra ilk videomun bu olmasının sebebi arkadaşlar şey. Kitlemdeki birkaç kişi Brawl Stars sevmiyormuş. Bu var. Bunu sevin. Olmaz mı? He? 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 Neyse arkadaşlar, şu taretleri deneyelim. He. Düşündüğüm şey mi bu? Şöyle. Aa.
Kıyma makinesi. Sen bir relax ol abim. Relax. Relax ol. Adam kıymaya dönüyor. Non-dragable. He. Arkadaşlar böyle karşısındaki rakibe karşı bıçak çıkarıyor. Reklam! Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'ta oynayamıyorum uzun zamandır. Bir girdim baktım acaba Brawl Stars mı çeksem diye. Sonra o yorum geldi aklıma. Da. Öyle arkadaşlar yani. Şu an ekranı böyle kapatıyor olmamın sebebi reklam olduğu için bu. Kapan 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 kapan. Tamam. Geçince ne yapıyor bu, hemen test edelim diyeceğim de dur. Ne yazıyordu bunda arkadaşlar? Modüler taret. He, bu da tareti takmak için herhalde. Healing taret. Düşündüğüm gibi mi arkadaşlar? Şu konun azıcık bir hasar vermemiz lazım. He, iyileştirme lazeri atıyor. İyiymiş. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bu çivi tabancası bu silah. He. Tamam. Bunu da çok merak ediyorum. Bu arada roket tareti bilerek sona sakladım. Ona en son bakacağız. Aa, bıçak fırlattı. Geldik son şeye.
Korn Bey'e teşekkürlerimizi iletelim. Bir dakika. Şeyim yok benim ya. Yazma şeyim de. Teşekkürler Korn. Yeni tema gelmemiş. Resume şeydi zaten. Achievement'lar. Hacker. Over 9000. Ne ki bunlar? Settings bir şey yok. Neyse arkadaşlar, güncelleme notlarını sonra bakarız. Ben ya şöyle arkadaşlar kendimi kapatayım bir. Daha rahat görün ekranı. Şöyle ben birkaç tane mod indirdim. Böyle şunu çok sevdiğimden indirdim. Sürekli indirmek istiyordum. Sonunda indirebildim. Biggest Traitor. Yo ho ho ho. Ben hep bunları kapıştırıyorum he. Ho ho ho. Kavga etmeyiniz. Öyle desene. Ya, oğlum. Tamam hadi bay. Bir dakika. Adam gider ayak kendini uzaya fırlattı ya. Rıza babuş. Bir dakika. Harbi mi? Evet, büyük traktör. Traktörün Türkçesini bilmiyorum diye öyle diyorum arkadaşlar. Ben niye bunun sesiyle konuşuyorum? Neyse ya. Sıkıldım ya. Şöyle canlanayım. Dondu bu. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar da. Oyunlarım bunlar. Onları söyleyeyim. Oyunlarım bunlar. Video bayağı uzamış. Neyse. Hadi görüşürüz demeden önce kendimi var etmeliyim. Heh.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ama önce şunu söyleyeyim. İyi günler ve de mutlu günler. Ve haftada iki video hedefime babam gitmediği sürece ulaşmaya çalışacağım. İkinci video muhtemelen yarın öbür gün gelir ya. Perşembe falan atarım. Kesin değil bu. Neyse hadi bay bay.